Mustafa Kemal Atatürk'e Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Gazilik unvanının verilişinin 101. yılında Gaziler Günü Düzce'de Atatürk Anıtı'na çelenk sunulmasıyla başladı. Törende Vali Selçuk Aslan, Belediye Başkan Vekili Hüdaver Gösterişli ve Muharip Gaziler Derneği Düzce Şubesi Başkanı Lütfü Bulut Atatürk Anıtı'na çelenk koydu.
19 Eylül Gaziler Günü'nün anlamı nedir? Niçin kutluyoruz? Bu konuda izninizle birkaç cümle söylemek istiyorum. İstanbul 1918'de İngilizler tarafından ve para ve silah olarak beslenen Yunan orduları İzmir'den başlayarak Polatlı yakınlarına kadar işgal etmişler. Yüzyıllar süren savaşlardan halk bitkin, yoksul ve umutsuz. Böyle bir ortamda Mustafa Kemal ve silah arkadaşları Anadolu'ya geçmiş, çeşitli şehirlerde birbiri ardına toplantılar düzenleyerek halka umut aşılamayı başarmışlardır. Bu savaşlar sırasında şehit düşen sivil ve asker onları minnetle anıyor ve Allah'tan rahmet diliyorum.
Buysa alnına yazılanlar değişmez yazı. Can verir cephede bırakmaz ayla yıldızı. Eli öpülecek tek yiğit şehit ve gazi.